Merhaba dostlar. Bugün sizlerle tekrardan Clash of Clans'tayız. E, sıfırdan başladığımız hesaptayız ama bugün içeriğimiz o değil. Tamamen farklı bir içerik ile karşınızdayız. E, bugün Clash of Clans'ta gizemli köylere bakacağız hocam. Gizemli köylere bakacağız. Nasıl yaptılar, nasıl ettiler gerçekten benim de aklım almıyor. Bazı köyler var hele hele çok şaşıracağınız videolar var. Kesinlikle atlamadan izleyin hocam. Bu arada başlamadan da E, videoma like atıp kanalıma da abone olursanız sevinirim ve ilk e, ilk videomuza diyorum bak, ilk köyümüze geçelim hocam. Evet hocam, gördüğünüz gibi kodumuz bu, ara diyoruz ve gördüğünüz gibi gayet de normal birinci belediye bir hesap. İsmi de Cujado'ymuş. Ziyaret ettiğimizde hocam şöyle bir sıkıntı var ki bu köyün top nerede abi? Biliyorsunuz ki top yani inşa edilmeden başlaması imkansız gibi bir şey. Yani bilmiyorum nasıl oldu, nasıl gitti. Gerçekten çok yani atlamanız imkansız o şeyi, öğretici kısmını. Yani bilemiyorum hocam, şaşırdım. Bunu da koyalım dedim. Bilmiyorum daha bu ilk ilki bu arada yani dostlar. Daha değişikleri var. Hemen ikinci köyümüze geçelim. Evet hocam, ikinci şeyimiz de burada, kodumuz da burada, ara diyoruz ve gördüğünüz gibi karşımıza dokuzuncu belediye binası e, geliyor. Ama gördüğünüz şekilde hiçbir birliği, hiçbir şeyi açık değil. Bu arada klan ismini de yeni fark ediyorum. Atatürk klanında ve Muhammed, yani Türk kardeşimiz. Gerçekten şaşırtıcı. Abi hiçbir birliği olmadan mesela sen nasıl altın çalabiliyorsun, nasıl kara eksi çalabiliyorsun, ben onu anlamadım. Şöyle bir ziyaret ettiğimizde de daha değişik olaylar karşımıza geliyor. Abi köye baksanıza. Abi köye bir bakın ya. Duvar yok, kışla yok. Yani oyunu çok eskilerde böyle ilk çıktığı zamanlarda kaldırabiliyordun diye hatırlıyorum, yanlış değilsem ya da öyle biliyorum. Yani hocam gerçekten duvar görmüyorum köyde, çok şaşırtıcı. Yani baksanıza etrafta da birikmiş böyle çarçöpler. Çarçöpler değil de çarçöpleri alıyor belli. Hesap aktif, böyle kütük mütük yok yani, anladınız mı, kayamaya. Böyle sadece yeni yıl olan şeyleri kaldırmamış dostumuz ve gayet de değişik bir köydü ve Türk olması da daha değişime geldi. Gördüğünüz gibi klan da burada aslında yeni yeni katılanlar var. Free İmamoğlu. <laughs> Ulan işini biliyorsun bak, orayı da yazmış hesabını. E, merak eden arkadaşlar yazabilir kardeşimize, öğrenebilir. E, uzatmadan üçüncü köyümüze geçelim hocam. Evet dostlar, bir sonraki şeyimiz klan. Klandan devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir otuz üç level bir klan karşımıza çıktı. Barış Vars Vime diye gayet de güzel bir köy dostlar, gördüğünüz gibi. E, bu köyün <laughs> değişiği ne diyeceksiniz, gayet de aktif bir klan. Abi bu adam Maç kazanmıyor abi. Bu adamlar maç kazanmıyor yani gerçekten maç kazanmıyor. Maç kazanmayarak, maç kaybederek otuz üç levele gelmişler dostlar. Yani nasıl bir işsizlik gerçekten ben de anlamıyorum. Gördüğünüz gibi bir gün önce de kaybetmişler. Bu adam sadece Bu adamlar sadece kaybediyor hocam. Yani bir tane savaşı kazanmışlar. O acaba o savaş burada gözükür mü? Yok, gözükmüyor. Onu da büyük ihtimalle rakipler dalmadı. Sıfır yıldıza falan bıraktı. Öyle kazandılar büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi bin altı yüz doksan yedi kaybedilen var hocam. Yani ve klan otuz üç level. Yani gerçekten bayağı bir büyük bir işsizlik dostlar bu. Yani öyle böyle değil, anladınız mı? Yani full kaybederek otuz üç levele gelmişler. Vallahi helal olsun diyorum. Bir sonraki köyümüzde devam edelim. Ve evet dostlar, diğer kodumuz da bu şekilde oyuncuyu aratalım ve gördüğünüz gibi burada böyle bir köy karşımıza çıkıyor. Yani zaten direkt gözünüz gitmiştir. Ve hem belediye binasına baktınız, sonra da birliklere baktınız değil mi hocam? Barbarla okçuyla geldiği yere bakın. Bu arkadaşı bir ziyaret etmek istiyorum ve gördüğünüz gibi yani abi her şeyde bir level. Yani nasıl desem, baksanıza her şey bir level ya. Ya bir level olmasa bile iki üç level. Çok dandirik. E, duvarları basmış arkadaş, ne bileyim burada üç beş bir şey var. Anladınız mı? Yani nasıl geldin? Nasıl yani yaptın? Konuşmayı unuttum bak. Dilim tutuldu. Yani gerçekten çok değişik. Yani ordu kampına bile basmamış. yüz yirmi beş tane kapasitesi var. yüz yirmi beş kapasitesi var. Yani sen alsan alsan kaç domuz alacaksın? on, yirmi, yirmi, yirmi beş tane falan. Aynen yirmi beş, matematiğim yok bu arada dostlar, özür dilerim. yirmi beş otuz tane domuzla bu seviyelerde savaşıyor. Köy binası da bu arada dostlar gördüğünüz gibi on beş seviye ve beş level. Yani diyecek bir şey bulamıyorum hocam. Yani sen nasıl bir işsizsin yani. Bu arada bu videodaki herkes işsiz yani. Bazıları hile de var. Yani hile demek de olmaz da bilmiyorum. Eskiden oyunun açığını bulup da şimdi hile diyor, dedirtiyorlar bize işte. Ama hocam yani harbiden büyük işsizlik bu. Yani biz de mi böyle bir seriye başlasak acaba? Her şey bir level böyle. Belediye binası on beşe on altıya falan çıkalım. Eğer bu, bu fikir bak aklıma yattı. Eğer siz de istiyorsanız yorumlarda belirtin hocam. İsteğe göre biz de, isteğe arıza göre biz de devam ettiririz belki. Biz de yaparız öyle bir köy. Evet dostlar, bir diğer köyümüzde bu şekilde girdiğimizde gördüğünüz gibi, e, belediye binası bir ve gördüğünüz gibi birlikleri de yok bu arada. Biraz aşağı iniyorum belki ilginç bir şey vardır diye ama ilginç bir şey göremiyorum. E, hesabını bir ziyaret edelim hocam. Asıl şey zaten içeride. Yani sen bu belediye binası bir de sen nasıl on bir level oldun? Onu da çok merak ediyorum dostlar. Yani şu an benim söylememe gerek var mı acaba? Yani benim söylememe gerek yoktur. Gördüğünüz gibi iki tane top var abi.
Yani sen iki topu nasıl koydun baba? Belediye binası birsin baba sen yani. Sen nasıl koydun iki tane topu? Ben onu ayıkamadım. Yani hala şaşırtıcı, yani çok şaşırtıcı. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum abi. İki topu sen nasıl diktin ya? Bir tane diktiriyor. Bazıları dikmiyor. Bazıları iki tane dikiyor. Gerçekten değişik bir video oldu dostlar. Yani harbiden de gizemli bir video oldu. Ee, diğer köyümüze geçelim. Evet dostlar, bir sonraki kodumuz gördüğünüz gibi çok basit bir kod. Ee, bu klan bu klanda bir değişik şey var dostlar. İki tane lider var. Ee, nerede? Birisi gördüğünüz gibi on birinci sıradaki The Cihetto arkadaşımız. Diğeri de on üçüncü sıradaki Pinti arkadaşımız. Yani nasıl oluyor? Nasıl iki tane lider yaptınız? Yani gerçekten aklım hayalim almıyor dostlar. Yani acaba oyunun ilk başlarında falan yapılan bir şey miydi? Tabii çok da bilmiyoruz. Oyunun başında büyük ihtimalle çok açık verildi böyle. Yani bu videodaki hepsi büyük ihtimalle oyunun başındaki şeylerden kalma köylerde diye tahmin ediyorum. Yani yoksa imkansız bir şey. Bir klanda iki tane lider olması. Ee, neyse diğer köyümüze geçelim dostlar. Evet dostlar, son köyümüzün kodu da bu şekilde. Ara dediğimizde hocam bakıyoruz. Adam elli üç level. Gayet normal. Bakıyoruz adamın köy binası yedi fakat hiçbir birliği, hiçbir büyüsü, hiçbir ne bileyim bir şey açık değil yani. Sadece ee, dur çıktık yanlışlıkla. Bir daha girelim. Yani sadece Barbar Kralı açık dostlar, gördüğünüz gibi. Ziyaret ettiğimizde de zaten köyü hiç normal değil dostlar, gördüğünüz gibi. Yani kışlamışla yok. Diğer her şey normal abi. Ee, yani bilmiyorum <laughs> nasıl yapıyorlar böyle şeyleri. Dediğim gibi bunların hepsi dostlar oyunun başındaki açıklardan yararlanarak yaptıklarını düşünmekteyim. Ee, bu arada dostlar bu videoyu da kesit kesit yapıyorum. Yani videonun yarısını dün çektim. Yarısını da şimdi çekiyorum. İnşallah birkaç güne de ikinci videomuz gelecek. iki bin yirmi beş sıfırdan başlama videomuz. Ee, videomuz buraya kadar dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.